Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizler için Samsung'un orta segmentte en güncel cihazlarından biri olan Galaxy A24 modeliyle karşınızdayız. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce şuna da değinmek istiyorum. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarını çekmeye çalışıyoruz. Sizler de sağ alt köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilir ve bu cihazı, bu modeli veya diğer modelleri kıyaslamamı, karşılaştırmamı istiyorsanız bunları yorum bölümünden bana iletebilirsiniz. Cihazımızın hiç vakit kaybetmeden dilerseniz cihazımızın bir kutu içeriğine göz atalım. Daha sonrasında sizler için teknik özelliklerinden de bahsedelim. Arkadaşlar, modeli kutumuzdan çıkarttığımızda gayet çerçevesiz bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Bir yandan cihazımız açılsın, hemen şöyle açılırken cihazımızı hemen şöyle kenara alalım. Diğer kutu içeriklerine bir göz atalım. Kutumuzun en alt kısmında arkadaşlar sim açma iğnemiz bulunuyor. Onun haricinde burada kutu içeriğinde cihazımızın yanında çift taraflı USB Type-C bağlantı kablomuz, yani şarj kablomuz bulunmakta. Bu cihazımızda maalesef arkadaşlar şarj adaptörümüz çıkmamakta. Bunu ekstra satın almak zorundasınız. Yine kulaklık da aynı şekilde kutu içeriğinden çıkmıyor maalesef Samsung'un yeni modellerinde. Arkadaşlar, cihazımızı elimize aldığımızda gayet çerçevesiz bir ekrana sahip olduğunu iletmeliyim öncelikle. Hemen arka kısmını çevirdiğimizde de 3 adet dikey olarak lenslerimiz bulunuyor. Hemen yan kısımda da çift tonlu led flaşımız yer almakta. Bu cihazımızda temel donanım olarak baktığımızda ise arkadaşlar MediaTek Helio G99 kullanıldığını görmekteyiz ve 8 çekirdekli olarak gelmekte bu modelimiz. Bunun yanı sıra dahili hafıza olarak ise arkadaşlar 128 GB'lık gayet yüksek bir hafızaya sahip. Onun haricinde RAM olarak ise 6 GB'lık RAM'e sahip Galaxy'nin A24 modeli. Arkadaşlar yine hafıza kartı desteği var. Bu sayede cihazın hafızasını 1 TB'a kadar yükseltebilmemiz de gayet iyi bir özellik diyebilirim. Peki fiyat olarak ne kadar bir fiyata sahip Galaxy'nin A24 modeli? Arkadaşlar, bu model 9300 TL'lik bir fiyata sahip diyebilirim.
Gerçekten bu fiyatı hak ediyor mu? Kullanan arkadaşlarımız varsa aşağıda yorum bölümüne kendi düşüncelerini özellikle yazmalarını rica edeceğim arkadaşlar. Yeni alacak arkadaşlar için de en azından fikir sahibi olmalarını sağlamış olurlar. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar cihazımızın ekranına bir bakalım. Arkadaşlar modelimizin ekranına baktığımızda videonun başında söylediğimiz gibi gayet çerçevesiz bir ekrana sahip bu cihaz. 6,5 inçlik bir ekran boyutu ile gelmekte ve cihazda Süper AMOLED ekran kullanılmış. Ekran parlaklığı da gayet canlı diyebilirim bu modelde. Ekran çözünürlüğü olarak Full HD Plus bir ekran çözünürlüğüne sahip ve 1080'e 2340 Full HD Plus bir ekran çözünürlüğüne de sahip diyebiliriz ve 396 ppi'lik bir piksel yoğunluğu ile gelmekte bu model. Ekran gövde oranı olarak baktığımızda ise arkadaşlar bu cihazda 81.97'lik bir ekran gövde oranına sahip. Bu da gayet çerçevesiz bir ekrana sahip olduğunu bizlere göstermekte. Arkadaşlar modelimizin bataryasına bakacak olursak bu modelimizde 5000 mAh'lik gayet güçlü bir batarya kullanıldığını iletmeliyim. Yine bağlantı tipi olarak USB Type-C ile gelmekte bu modelimiz. Kulaklık girişi olarak 3.5 mm'lik bir jack ile bunu sağlayabiliyorsunuz. Cihazda hızlı şarj özelliği bulunuyor. 25 wattlık bir hızlı şarj olma özelliğinde de sahip. Yalnız kablosuz şarj özelliği maalesef bu cihazda bulunmamakta. Peki Galaxy A24 modelimizin kamera performansı nasıl? Arkadaşlar cihazın kamera özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz performansını bir görelim. Daha sonrasında sizler için kamera özelliklerinden de bahsedelim. Arkadaşlar Galaxy A24 modelimizde 3 adet dikey olarak lenslerimiz bulunuyor dedik ve ana lens olarak 50 megapiksellik bir lens ile gelmekte. Cihazda EOS özelliği yani optik görüntü sabitleme özelliği de bulunuyor. Optik görüntü sabitleme özelliği ne işe yarıyordu arkadaşlar? Resim, video çekerken eldeki titremeleri en aza düşürerek ve resmin ve videonun daha sabit, daha net çıkmasını sağlamaktaydı. Bu cihazda bulunması da gayet iyi olmuş diyebilirim. Onun haricinde video kayıt çözünürlüğü olarak 1080 Full HD videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Galaxy'nin A24 modelinde diyafram açıklığı olarak ise 1.8 diyafram açıklığı ile gelmekte bu model. Arkadaşlar modelimizin ikinci lensine baktığımızda bu cihazımızda 5 megapiksellik ikinci lensimiz 2.2 diyafram açıklığı ile gelmekte ve Ekstra geniş açılarda resimler, videolar çekmenizi sağlayabiliyor bu ikinci lensimiz. Onun haricinde üçüncü lensimiz var ve bu üçüncü lensimiz ise arkadaşlar 2 megapiksel olarak geliyor ve 2.4 diyafram açıklığı ile gelmekte. Bu lens ne işe yarıyor peki? Arkadaşlar bu lensimiz makro çekimler için kullanılmakta. Arka kamera performansı bence gayet yeterli diyebilirim 9300 liralık A24 modeli için. Yine sizler de benimle aynı fikirdeyseniz yine yorum bölümüne yazabilirsiniz. Tabii kendi düşüncelerinizi de yine aynı şekilde iletebilirsiniz. Arkadaşlar cihazımızın ön kamerasına baktığımızda üst kısımda damla çentiğimizde bulunan bir adet lensimiz yer alıyor. Bu lensimiz 13 megapiksel olarak gelmekte ve 1080p Full HD videolar çekebiliyor. Ön kamerada yine Galaxy'nin A24 modeli diyafram açıklığı olarak 2.2 diyafram açıklığına sahip ve FPS değeri olarak ise 30 FPS'lik görüntüler alabiliyorsunuz yine ön kamerada da. Bir adet lens olmasına rağmen arkadaşlar portre modunda resimler çekebiliyorsunuz. Tabi bunu yazılımsal olarak yapabilmekte Galaxy'nin A24 modeli. Arkadaşlar son olarak cihazımızın teknik özelliklerine bakacak olursak bu cihazımızda herhangi bir IP sertifikası maalesef bulunmuyor. Suya ve toza dayanıklılık maalesef cihazımızda yer almadığını sizlere iletmeliyim. Uygulama üzerinden görüntülü konuşmalar yapabiliyorsunuz. Onun haricinde cihazımızda 5.3 Bluetooth versiyonu kullanılmakta ve cihazımızda NFC özelliği de yer almakta. Cihazımızda ses çıkışı arkadaşlar mono olarak yer alırken yine 3.5 mm'lik jack girişi ile kulaklığınızı takabiliyorsunuz bu cihazımıza. Sensörler olarak baktığımızda ise ivme ölçerler, jiroskop, ortam ışığı sensörü, pusula ve sanal yakınlık sensörleri de bu cihazda bulunmakta. Cihazımızda parmak izi okuyucumuz arkadaşlar hemen açma kapama yani yan tuşta yer almakta. Onun haricinde Face ID yani yüz tanıma özelliği de Galaxy A24 cihazımızda bulunduğunu sizlere iletmeliyim. Arkadaşlar bugün sizler için elimden geldiği kadarınca Samsung'un orta segmentte en güncel cihazlarından olan Galaxy A24 modelinin kutu açılımını ve cihaz tanıtımını yapmaya çalıştım. 9300 TL'lik bu cihaz hakkındaki fikirlerinizi yorum bölümüne bekliyorum. Yine bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa video sonunda sol üst köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana çok büyük destek verebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.